Sevgili öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Yeni bir derste yine buluştuk. Şimdiki dersimizde size bireysel işitme engelliler destek eğitim programını anlatacağım. Kolay gelsin diyorum, iyi dinlemeler. Bu program Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerine orada kullanılsın diye işitme engelli bireyler için destek eğitim programı hazırlanmıştır. Ve Ankara'da 2008 yılında hazırlanmıştır. 12 yıldır rehabilitasyon merkezlerinde kullanılan bir program. Şimdi size tanıtacağım program. Sizler de çalışacağınız kurumlarda, yani çalışacağınız özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde işitme engelli bireylere bu destek eğitim programını kullanarak eğitim hizmetini vereceksiniz. Eğitim ve öğretim hizmetini vereceksiniz. Aslında 12 yıllık bir program. Tamam, revize edildi zaman içerisinde ama artık dünyada da 12 yıl kullanılan bir program nadirdir. Tamam, güzel bir program ama yine de zamanın ve gelişmelerin içine alan bir program mutlaka olması gerekli. Aslında böyle bir program hazırlanıldı. Çıkma aşamasında hala çıkmadığı için tabii ki o programdan söz etmek istemiyorum şu an. Size anlatacağım program 5 tane modülden oluşuyor. Bu sunuda işitme eğitimi modülü, dil eğitimi modülü, sosyal iletişim modülü, okuma, yazma ve anlama modülü ve matematik modülünü anlatacağım. İşitme Engelliler Destek Eğitim Programı şu anki kullanılan program 5 modülden oluşuyor. İlk modülümüz işitme eğitimi modülü. İşitme eğitimi modülünde amacı işitme becerisini geliştirebilme. Zaten dinleme eğitimi, işitme eğitiminin geliştirilmesi, işitme becerisinin geliştirilmesi benden en çok duyacağınız kelimeler ve cümleler <laughs> olacak sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu eğitim gerçekten işitme engelli bir birey için hayati önem taşımakta. Yani bunu bir şekilde kafanıza kazımanız lazım açıkçası. İşitme becerisini geliştirebilme bu modülün amacı. Kazanımlar gördüğünüz gibi 10 tane kazanımı var. Sesi fark eder, sesin benzerliklerini ve farklılıklarını ayırt eder. Sesin inceliğini, kalınlığını ayırt eder. Sesin uzunluğunu, kısalığını ayırt eder. Çevresel sesleri tanır, konuşma seslerini tanır, söylenen kelimeleri tanır, söylenen yönergelere uyar.
Dinlediği hikaye ile ilgili sorulara doğru tepkiler verir. Sessiz ve gürültülü ortamlarda konuşmayı takip eder. Kazanımlar bunlar. Sizler karşı bu modül Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından verildiyse eğer öğrencilerimize ki hemen hemen her yaş, yani sizin elinize gelen erken dönem çocukluk işte 0-3 yaş grubundaki öğrencilerinizle beraber ileriki yaşlardaki öğrencilerinize de verilecek bir modül bu zaten. Örnek veriyorum, RAM tarafından verilen modülü kazanımlara şöyle bir bakacaksınız siz. Bu kazanımlar burada aslında programın güzel de bir tarafı var. Öğretmeni özgür bırakıyor. Programın hazırlanma komisyonunda ben de vardım zaten. Hani öğretmenin özgür bırakılması tabii ki öğretmen dostu bir program olması da önemli. Bu anlamda iyi. Yalnız bu işe yeni başlayan ve işe çok hakim olmayan birisi için çok zorlayıcı bir şey de olabilir bu. Öyle de oldu zaten. Mesela sesi fark eder kazanımı verilmiş bir öğrenciye sesi fark eder kazanımının alınıp bu sesi fark eder kazanımının bireye, işitme engelli bireye kazandırılması için onun seviyesine göre bildirimlere açılması gerekli. Bu da tabii ki bir şekilde bir tecrübe ve uzmanlık <laughs> gerektiren bir şey. Bu anlamda zorlayıcı ve yorucu olabildi bu program. Ama yine de dediğim gibi aslında güzel hazırlanan bir programdı. Ve hala da şu an kullanılan bir program. İşitme eğitimi modülü. İşitme eğitimi modülünün süresi 240 ders saati olarak belirlenmiştir. Uygun görüldüğü takdirde ikinci defa da tekrar edilebilir. Yani bu modül bir işitme engelli birey için 240 artı 240 yani 480 saat ders saati bu modülden yararlanabilir ve bu modülün eğitimini alabilir işitme engelli bir birey. Bununla beraber işte modülün içeriği, bu modülde bu modül hangi içerikleri kapsamalı? İşte sesi fark etme kazanımında hangi çalışmalar yapılır? İşte sese şartlanma, sese tepki, sesi ayırt etme çalışmaları, sesin benzerlikleri ve sesin farklılıkları, işte ses tanıma çalışmaları, çevresel sesler, konuşma sesler, ince kalın sesler. Buna benzer zaten istemediğiniz kadar internette ki Google'a şöyle birazcık yazıp bir arama yaptırmanız <laughs> yeterli gelecek bence. İstemediğiniz kadar hazır materyal, yapılmış örnek çalışmalar bulabilirsiniz. Gözünüzü korkutmasın sevgili arkadaşlarım.
Anlama çalışmalarında işte yönerge çalışmaları, hikaye anlama çalışmaları, konuşmayı takip etme çalışmaları, modül bu çalışmaların hepsini kapsamalı. Bu çalışmaların hepsi yapıldığında bu modülden yeteri kadar işitme engelli birey yararlanmış demektir sevgili arkadaşlar. İkinci modülümüz dil eğitimi modülü. Dil eğitimi modülü tabii ki normal gelişen ve hiçbir gelişimde problem olmayan bir çocuk için dil gelişimi tabii ki çok önemli. Kendini ifade etmesi, duygu ve düşüncelerini ifade etmesi, karşıdan verilen mesajı alması çok önemli ki işitme engelli bir birey için tabii ki çok çok önemli. Dil eğitimi modülü bu anlamda hem ana dilini öğrenecek işitme engelli bir birey bu modülde hem duygu ve düşüncelerini ifade edecek, hem duygu ve düşüncelerini ifade edebilecek özgüvene ve cesarete sahip olacak. Kazanımlarımıza gelmeden önce dil eğitimi modülünün amacı dil becerilerini edinebilme, kendi ana diline hakim olma ve kendi ana dilinin dil becerilerini edinebilme amacı bu. Dil eğitimi modülünün kazanımları ise konuşma seslerine benzer sesler çıkarır, ismine tepki verir, ritmik hece tekrarı yapar, konuşmalardaki değişik ses tonlamalarını fark eder, tek heceli sözcük kullanır, sözcük tekrarı yapar, iki ve daha fazla heceli sözcük kullanır, cümle tekrarı yapar, iki sözcüklü cümleler kurar, üç ve daha fazla sözcükten oluşan cümleler kurar. Gördüğünüz gibi 20'ye yakın ve kazanımı olan bir dil eğitimi modülü bu. Yani modül, uzunca bir modül. Ve bu modülün içinde işitme engelli bir bireye siz hem nesne isimlerini hem kavramları, işte aklınıza neler geliyorsa hepsini burada öğreteceksiniz zaten. Soru sormayı, sorulara cevap vermeyi, soru sorma cesareti kazanmayı, yani bunların hepsini vereceksiniz bu modülde. Bu modülün süresi 380 ders saati olarak belirlenmiştir. Uygun görüldüğü takdirde yine bu modülümüzde, dil eğitimi modülü de 380, 380, 760 ders saati olarak bir işitme engelli bireye verilebilir. Aslında bununla ilgili komisyon çalışmalarında da hatırlıyorum. Yani 380 ders saati ana dilini öğrenen bir birey için yeterli mi? Hani bu süre çok kısıtlı değil mi? Çok kısa değil mi?
Tabii ki bunlar tartışılacak bir konu. Ona bakacak olursanız eğitim bir birikim işi. Ne kadar biriktirirseniz o kadar cevap alırsınız tartışmasız. Ama gerçekten modülün içeriği, işte modüldeki istenen şeyler amacına uygun çalışılıp verildikten sonra ben istenen gelişmelerin ve hedeflenen davranışların, becerilerin kazandırılacağına inanıyorum. Ve yaptığımız çalışmalarda da bunları gördük sevgili arkadaşlar. Modülün içeriği konuşma çalışmaları, işte ses üretimi, isme tepki verme, tekrar çalışmaları, ritim çalışmaları, dilin kullanımı ile ilgili çalışmalar, işte anlama çalışması, anlatma çalışmaları, dil bilgisi kurallarını öğrenmek ki işitme <laughs> engelli çocuklarda bu anlamda gerçekten çok zorlanacaksınız bu çocuklara ya da bu bireylere bunları öğretmekte. Soyuta kaçtı, soyut olduğu için biraz herhalde anlamakta zorlanıyorlar ama yine de öğrenen çok çocuğum olduğunda söyleyebilirim size. Şu an işte 2 yıllık meslek yüksekokulu'nu bitirmiş, artık bir tıp merkezinde çalışmaya başlamış öğrencimin hala bu ekleri kullanmada, işte gramere uygun cümleleri vurgu ve tonlamasını yapmada sorunlar yaşadığını, çalıştığı iş yerde bununla ilgili sorunlarla karşılaştığını ve buna yönelik yeniden hiç olmazsa birkaç aylık eğitim almak istediğiyle ilgili geri dönüt aldık mesela çok yakın zamanda. Ya bununla ilgili sürekli yaşam boyu bir desteğe ihtiyaçları olabiliyor çocuklarımızın. O yüzden ekler, sözcük türleri, isim, zamir, sıfat, fiil, cümle türleri, bunların hepsi bu modülde çalışacağınız ve belki de uzun süreler tekrar etmeniz gereken çalışmalar olacak. Şimdi anlatacağım modül sosyal iletişim becerileri modülü. Bu programda sosyal iletişim becerileri modülü benim komisyondayken de gerçekten üzerinde en çok durduğum, hala birçok komisyon üyesi arkadaşlarla tartışmalara <laughs> girdiğimiz bir modül. Ben hani kendi adıma çok önemsediğim bir modüldü. Modül hazırlanırken bizim çocuklarımızın ya sosyalleşmesi, sosyal uyumu ve topluma dahil olması kesinlikle çok önemli bir şey. Ve bizim çocuklarımızın en büyük eksiklerini, sergilenecek tutum ve davranışlarda en büyük eksiklerden bir tanesi. Bunu gördüğüm için gerçekten çok üstüne bastıra bastıra ve hala bazı <laughs> konularda çok direterek şey yaptığımız bir modüldü bu. Benim istediğim bir modüldü. Hani yine de bazı şeyler Hani o kesinlikle olmalı, kesinlikle olmalı dediğim bazı şeyler olmasa bile ama yine de güzel bir modül ve bence amacına ulaşan bir modül. 12 yıldır kullandığımız bir modül biliyorum ve çocuklara nasıl yararlar, hangi yararlar sağladığını, açıkçası bu modülün kazanımlarındaki çalışmalar yapıldıktan sonra işitme engelli çocuklarımızda, bireylerde hangi gelişimler sağlanıldığını, nasıl yararların olduğunu direkt gözümle gören ve buna şahit olan bir işitme engelli öğretmeniyim ben. Bu modül hazırlanırken modülün amacı sosyal iletişim becerilerini geliştirmekti işitme engelli bireylerin. Bizim çocuklarımızın en büyük eksiklerinden bir tanesi zaten sosyal iletişim becerilerindeki eksiklikler. Zaten normal gelişen bireylerde ya da normal gelişen çocuklarda sosyal iletişimiyle beraber dil gelişimini sağlamış olmak ardına üstüne sosyal iletişimini geliştirmek başlı başına zor beceriler olmasına karşılık işitme engellilerde oldukça zor zaten bunlar. Ama yapılıyor mu? Yapılıyor. İşitme engelli bireyler bunları kazanıyor mu? Evet, kazanıyor. Lütfen bu konuda inancınızı asla kaybetmeyin. Ve bu çocukların bulunmuş oldukları gruplarda ya da bulunmuş oldukları ortamlarda kendilerini o ortama dahil hissetmeleri, o ortamın ya da o grubun bir parçası olduğunu anlamaları ve görmeleri ve o grupta kendilerine ait bir sorumluluklarının olduğunu ve o sorumluluklarını yerine getirmeleri gerektiğini hissettirdiğinizde gerçekten bu çocuklardaki değişikliğe inanamayacaksınız. Ki ben kendi adıma çok bu tür eleştiriler ve yorumlar aldığımı hatırlıyorum çevredeki insanlardan ya da bu çocuklarımızın gittiği öğretmenlerin, okullardaki öğretmenlerinden. Çok yaramaz, çok hırçın, arkadaşlarına sürekli vuruyor, işte beni hiç dinlemiyor, benimle hiç alakası yok, sınıfla hiç alakası yok, işte çok kızgın, biz anlamakta zorlanıyoruz. Bunun tek çözüm <laughs> noktası var. Biraz önceki söylediğim, kesinlikle çocuk o gruba kendini dahil hissetmeli. Büyük ihtimalle o öğretmen arkadaşımın yaptığı eleştirilerde o gruba kendini dahil hissetmiyordur çocuk. O grupta o çocuğu gruba dahil etmiyordur. Ve o grupta kendisinin bir sorumluluğunun olduğunu, yapması gerektiği bazı şeylerin olduğunun asla hissettirilmiyordur ve verilmiyordur da öyle bir sorumluluk. Siz dediğim gibi bu çocuğun o gruba dahil olduğunu hissettirirseniz, o grubun bir parçası olduğunu hissettirirseniz ve samimi bir şekilde onu anlamaya çalışırsanız ve onu diğer arkadaşlarına da lütfen bakın işte bu çocukta şöyle şöyle problemleri var ama bakın böyle böyle yaparsanız onunla çok iyi geçinirsiniz, bakın bunlara dikkat ederseniz diyerek yönlendirirseniz gerçekten o çocuğu kazanmış olursunuz. Ki bu modülün amacı da zaten bu.
Kazanımlarını bakalım beraber. Basit selamlaşma ve vedalaşma sözcüklerini kullanır. Konuşana dinlediğini jest ve mimiklerle belli eder. Karşılıklı konuşmaları başlatır, sürdürür ve tamamlar. Kendini tanıtır, başkalarını tanıtır. <laughs> Gördüğünüz gibi oldukça nezaket kurallarını içeren, oldukça iletişim becerilerinin temel tutum ve davranışlarının içeren bir modül ve kazanımları bütününü görüyorsunuz burada. Bilgi edinmek için sorular sorar, başkalarını tanıtır. Örnek veriyorum, bir arkadaşı, yanında bir arkadaşı var, başka bir arkadaşı ya da bir tanıdığıyla karşılaştı. Yanındaki arkadaşını tanıtır. Bunlar hani bu çok basitmiş gibi gelebilir bize ama bizim için basit, onlar için değil. Onlar için ciddi anlamda oturup bunları çalışmak lazım gerçekten. Hani sosyal iletişim becerileri modülü 9 ve 20'ye yakın kazanımının olduğu bir modül. Yine aynı dediğim daha önceki işitme eğitim modülünde anlattığım gibi Rehber Karıştırma Merkezi'nden bu modül verilmişse işitme engelli bireylere ki hemen hemen bütün işitme engelli tanısı almış çocuklar ve bireyler için kesinlikle verilen bir modül zaten ki çalışacağınız kazanımlar var içinde kesinlikle. RAM tarafından önerilen o kazanımı alıp o bireyin ihtiyaçları doğrultusunda bildirimlerini açıp işte kaç tane bildirim açmanız ve o kişinin bu kaç tane bildirime ihtiyacı varsa o bildirimleri çalışmanız için kazanımlar bunlar. Bu kazanımları gerçekten çalışırsanız sosyal uyumu olan, çevrede hani sevilen demeyelim ama çevrede kabul edilen, çünkü sevilen kelimesi oldukça ütopik bir kelime <laughs> olabilir. Çünkü herkes herkesi sevmek zorunda değil, kimsenin de böyle bir zorunluluğu yok. Saygı duyulan, kabul görülen tutum ve davranışlar sergileyen işitme engelli bir birey öğrenciniz olacaktır sizin. Bu modülün süresi, sosyal iletişim modülünün süresi %60 ders saati olarak belirlenmiştir. Uygun görüldüğü takdirde ikinci defa yenilenebilir, tekrar edilebilir. 160 ders saati ne yapıyor? 320 dakika, 320 ders saati olarak bu modül çalışılabiliyor. Aslında hani 320 ders saati de şöyle bir düşünecek olursak kısa değil ama ben yine o dönemde hayır bunu daha uzun tutalım, daha uzun tutalım diyerek çok direttiğim bir konuydu. Ama yine de Az değil, ben amacına ulaştığını öğrencilerimde görüyorum. Modülün içeriği karşılıklı iletişim, selamlaşma, dinleme, konuşmayı başlatma, sürdürme, tamamlama, tanışma, soru sorma, yardım isteme, yönerge alma verme, ikna etme, izin isteme, sonra grup çalışmalarında gruba katılma, grup içerisinde sorumluluk alma, yardıma ihtiyacı olan bir arkadaşına yardım etme, duygularını, düşüncelerini ifade etme, işte planlı yaşama, probleme çözüm önerisi getirme, zamanı kullanma. Kesinlikle bir toplumda kabul gören bütün becerileri bu kazanımlarda zaten çalışırken göreceksiniz. Ve bu modülün sonlarında dediğim gibi toplum tarafından kabul gören, toplum tarafından güzel davranışlara sahip, hani bir işitme engelli bireyiniz olacak, saygı duyulan bir işitme engelli birey olacak çalıştığınız sizin öğrenciniz. Evet, okuma, yazma ve anlama becerileri. Modülümüzün bir tanesi de bu. İşitme engelli çocukların okuma yazma öğrenmesi konusunda mesela <laughs> karşılaştığım şeylerden bir tanesi velimizin, "Aa, benim çocuğum okula gidecek mi? Benim çocuğum okumayı öğrenecek mi?" Birincisi, bütün velilerime söylediğim şey şu. Siz çocuğunuza nasıl bakarsanız sizin çocuğunuz öyle olur. Okumayı öğrenecek mi diyen bir annenin çocuğuna inanmadığını gösterir aslında bu soru. Kesinlikle sevgili öğretmen arkadaşlarım, mutlaka sizin bunu her çocuğun yapabileceğine inanmanız lazım. İnanmadığınız bir işi zaten yapamazsınız. İşitme engelli bir çocuk okumayı öğrenir mi? Evet, öğrenir. Bir sınıf öğretmeni arkadaşıma, ki hemen hemen izleyen arkadaşlarımızın belki birçoğunun branşı sınıf öğretmenliğidir. Sınıf öğretmenliği mezunudur. Sınıf öğretmenliği mezunu bir arkadaşıma benim okuma yazma öğretimini anlatmam, kendi adıma ben çok anlamlı bulmuyorum. Yani onlar zaten bu işin eğitimini almışlar ve bence gerçekten sınıf öğretmeni arkadaşım bir okuma yazma öğretimi konusunda ben onun uzmanlık alanı. Ama işitme engelli bir çocuğun nasıl okumayı öğrendiğini ya da okumayı, yazmayı ve anlamayı da nerelerde zorlandığını, benim naçizane anlatacağım bu olacak. Ama tabii ki burada sadece sizlere okuma, yazma, anlama becerileri modülünü anlatacağım size. Modülün amacı okuma, yazma ve anlama ile ilgili temel becerileri edinmesi işitme engelli bireyin. Amaç bu. Kazanımlar, İşte okuma yazmaya hazırlık gibi düşünün. Resimdeki hataları bulur, resimdeki eksikleri bulur, benzer nesne resimler arasındaki farklılıkları bulur. Nesne resimlerini isimlerine göre eşler, yazı araç gereçlerini tanır, el göz koordinasyonunu sağlar, temel çizgiler çizer, sesleri tanır, sesleri yazar. Hani bunun gibi birçok kazanımının olduğunu göreceksiniz. Mesela en sonunda da serbest yazar, yazım kurallarına uygun yazar, düşüncelerini yazılı olarak ifade eder, noktalama işaretlerini yerinde kullanır diyerek kazanımlar var. Bu şekilde bitirilmiştir. Şimdi buradaki gelmek istediğim konu işitme engelli bir öğrencinin ya da bir bireyin o olgunluğa geldikten sonraki, biliyorsunuz okuma yazma, ya her becerinin bir olgunluğu var. Bir çocuğun yürümeye becerisini kazanması için yürüme olgunluğuna erişmesi lazım. Bir çocuğun konuşma becerisini kazanması için o olgunluğa erişmesi ve alttaki eksik becerilerini tamamlaması lazım. Okuma yazma da aynı bunun gibi bir şey. Kesinlikle alttaki beceriler tamamlanmadan okuma yazmaya geçilmez işitme engelli bir bireyde. Nedir bu beceriler, okuma yazma öğreniminin becerileri? Masada oturabilmeli mesela çocuk artık sizinle. Yani bir yerde zaman zaman o da olacak. Çünkü bizim yaptığımız işte oyun her zaman <laughs> olacak. Bunu her zaman araç olarak kullanacaksınız işitme engelli bir bireyle çalışırken oyunu. Ama en azından masada sizinle bir süreliğine oturabilmeli bir çocuk. Ve bu çocuğun işte zıt kavramlarıymış, nesne isimleriymiş, ondan sonra renklermiş, sayılarmış. Bunları kesinlikle en azından belli bir sayıya kadar biliyor olması lazım. Ne bileyim, ezber yapabilmesi lazım. Bir iki mısralık şiiri, bir iki şarkı söyleyip birkaç şeylik şarkıyı söyleyebilmesi lazım, dizelik. Ondan sonra bir tekerleme, birkaç tekerlemeyi ezberleyip birkaç ay sonrasında sorduğunuzda tekrar size söyleyebilmesi lazım. Ha, bu becerilere sahip bir çocuk işte kalem tutabilmeli, kalemle kağıdın arasındaki ilişkiyi bilmeli. Bu becerilere sahip bir çocukla siz artık okuma yazma becerilerine başlayabilirsiniz. İşitme engelliler de okuma yazmayı, okumayı çabuk öğreniyorlar. Hemen hemen normal yaşıtlarıyla neredeyse, ciddi söylüyorum, etkin ve özenli bir çalışma yaptığınızda aileyle ortak çalışarak Gerçekten normal yaşıtlarıyla aralarında çok büyük fark yok okumayı öğrenmesinde. Arkasından dikte yapmada da yine hani okumayı öğrenmeden dikte yapması ya da yazmayı öğrenmesi daha zor. Sizin en çok zorlanacağınız konu anlama çalışması. Kesinlikle orada en çok zorlanacağınız, sizi en çok zorlayacak ve işitme engelli bir çocukla en çok çalışacağınız alan olacak anlama becerisi. Okuduğunu anlama, anladığını anlatma, duygu ve düşüncelerinin farkında olma, duygu ve düşüncelerini sözlü ve yazılı anlatma. Bunlar kesinlikle sizin okuma yazma modülünde ve anlama modülünde uzun süre okuma yazma modülünün anlama kısmı kesinlikle uzun süre belki hayat boyu çalışacağınız bir alan olacak. Okuma yazma modülünün süresi 280 ders saati olarak belirlenmiştir. Yine uygun görüldüğünde ikinci defa tekrar edilebilir. Diğer modüller gibi aynı. Modülün içeriği aynı. Yazmaya hazırlık, işte ilk okuma yazma çalışmaları, okuma yazma, işte metin okuma, akıcı mı okuma, okuduğuna dikkat etme ve anlama çalışması. Dediğim gibi en çok sizin çalışacağınız, işitme engelli bir bireyde en çok zaman harcayacağınız yer olacak. Okuduğunu anlama, soru cevap çalışmaları, özet çıkarma, metin yazma, serbest yazma, yazım kuralları da bunlar yazma çalışmaları. Okuma yazma modülünden sonra da işitme engelli bir çocukta matematik modülü, son modülümüz bu sevgili arkadaşlar. Matematik modülünün üzerinde çok durmak istemiyorum. Çünkü en az zorlanacağınız ve öğretmekte en kolay yaşayacağınız, yani en kolay işleyeceğiniz, hala işitme engelli çocukların en çok severek yaptıkları derstir. Normal gelişen çocukların içerisinde ben matematik dersini sevmiyorum diyen birçok çocukla karşılaşırsınız ama işitme engelli çocukların içerisinde bu karşılaştığınız çocuk sayısı, hani ben matematik yapmak istemiyorum diyen çocuk sayısı, inanın yani 100 tane çocuktan birkaç tane falan olsa gerek. Ben en azından o kadar sayıyla karşılaştım. Herhalde matematiğin kendine <laughs> özgü bir dilinin olmasıyla alakalı matematik dersini oldukça çok seviyorlar. Ve orada kesinlikle o dersi yapmaktan çok mutlular çocuklar. İstediğiniz her konuyu çok rahat anlatabilirsiniz matematik dersinde, matematik konularında. Zaten kazanımlar şöyle bir baktığınızda Normal gelişen bir bireyleri öğretilen bütün kazanımların ve bütün çalışmaların yapıldığını, bütün amaçların hemen hemen normal gelişen bireylerdeki işlenen matematik dersiyle örtüştüğünü göreceksiniz. 24 tane kazanımdan oluşmaktadır. Yine matematik dersinde okuma yazma ve anlama modülünden gelerek matematik dersinde en çok çocuklarımızın zorlandığı okuduğunu anlama ve bu anlamda problem çözmede, sorun çözmede, probleme çözüm üretmede yine buralarda çok yoğun çalışacaksınız. Matematik modülünün 20 küsur demiş, 37 tane modülü varmış. Modülün süresi 280 ders saati olarak belirlenmiştir. İstendiğinde ikinci defa tekrar edilebilir. Modülün amacı, modülün içeriği aynen uzamsal ilişkiler çalışılması, işte boyut bildiren ilişkiler, miktar bildiren, zaman bildiren, mekan bildiren ilişkiler ki bu okul öncesinde çalışılması gereken şeyler zaten. Geometrik şekiller, ritmik saymalar, doğal sayılar, işlemler, bunlar olacak. Destek eğitim programı lütfen çalışmaya başladığınız Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde işitme engelli bir bireyle karşılaştığınızda ilk açıp şöyle bir bütün modül, o programı okumanız gereken bir program. İlla ki kurumdan istemenize gerek yok. Google'a tıkladığınızda İşitme Engelliler Destek Eğitim Programı diye önünüze tak çıkacaktır. Sizden ricam programlarınızı bir baştan okuyun. Hangi modülleri içeriyor, bütün ayrıntılarıyla gözden geçirin ve çocuklarınızla çalışmaya başlayın. Ben teşekkür ediyorum. Anlatacağım destek eğitim programı ile ilgili bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.